Minotor, Yunan mitolojisinde Kral Minos'un döneminde yaşamış olan yarı insan, yarı boğa şeklindeki bir canavardır. Hikayesi ise şöyledir. Yunan efsanesine göre Minos, Giritli bir asilin üvey oğluydu. Ülkeyi yönetmek istediğinden Girit halkına krallık için tanrılar tarafından seçildiğini kanıtlayabileceğini söyledi. Neyin duasını ederse tanrılar ona verecekti. Halkı böbürlenmesini kanıtlaması için ona meydan okudu. Minos da Poseidon'dan kendisine kurbanlık bir boğa göndermesini istedi. Poseidon Minos'un bu isteğini kabul etti ve ona muhteşem bir boğa gönderdi. Ancak boğa o kadar muhteşemdi ki Minos ona kıyamadı. Boğayı kendi sürüsüne kattı ve onun yerine başka bir boğayı kurban etti. Halk Minos'u kral yaptı. Ancak Poseidon, Minos'un yaptığı bu açgözlülüğe çok kızmıştı. Bu yüzden Minos'un karısı Pasifa'yı lanetledi ve Poseidon'un gönderdiği boğaya şehvet duymasını sağladı. Daha sonra boğa ve Pasiphae birlikte oldular ve bu birliktelikten korkunç derecede biçimsiz olan bir bebek doğdu. Boğa yüzlü bir insan. Kral Minos, bebeği sarayın altına yaptırdığı bir zindana kapattırdı. Bu zindan bir labirent olarak tasarlandı. Böylece annesi tarafından Asterios olarak adlandırılan ama Minotor olarak bilinen çocuk zindandan hiç kaçamayacaktı. Minotor bu labirent şeklindeki zindanda büyüdü. Kral Minos onu insan etiyle besliyordu. Bu insan etini ise Mikenlerden temin ediyordu. Anlatılanlara göre Minos'un oğlu Mikenlerin topraklarında gezerken öldürülür ve bunun üzerine Minos, Mikenlerden kan parası olarak Minotor'a sunulmak üzere kızlar ve erkekler göndermelerini emreder. Yunan tarihçi Plutarkos'a göre bu yükü Atina kenti üstlenir ve 2 yıl boyunca Atina halkı Minotor'a sunulmak üzere oğullarıyla kızlarını gönderir. Ancak Atina halkı kendi krallarının Minos'a karşı çaresiz görünmesinden rahatsız olurlar ve Kral Aigeus'a karşı giderek seslerini yükseltirler. Halkın bu kızgınlığını gören Kral Aigeus'un oğlu Theseus öne atılır ve 3. yıl gidecek olan kurbanların arasına katılır. Theseus'un amacı Minotor'la savaşıp onu öldürerek Atina'nın onurunu kurtarmaktır. Oğlunun geri döneceğinden pek umudu olmayan baba oğluna beyaz bir yelken verir ve eğer sağa dönerse siyah yelken yerine bu beyaz yelkeni gemiye takmasını söyler. Böylece kral oğlunun yaşadığını uzaktan gemiyi görünce anlayabilecektir. Theseus ve beraberindekiler Minos'un krallığına doğru denize açıldılar. Theseus labirente girmeden önce Kral Minos'un kızı Ariadne ile tanışır. Ariadne, Theseus'a labirent içinde kaybolmaması için ip verir. Bu ip, Theseus'un labirentten çıkmasına yardımcı olacak bir rehberdir. Theseus Minotor'u bulur ve onunla savaşır. Sonunda Theseus Minotor'u öldürür, sonra labirentin girişine koyduğu ipi takip ederek labirentten çıkar. Ancak Theseus Ariadne'yi unutarak Atina'ya döner. Bu hikaye bazı versiyonlarda Theseus'un başarısının ardından yaşadığı trajik bir unutkanlık olarak anlatılır.
Theseus Minotor'u öldürdükten sonra Atina'ya doğru yelken açar. Ancak zafer sarhoşu olan Theseus, geminin siyah olan yelkenini babasının verdiği beyaz yelkenle değiştirmeyi unutur. Gemi Atina'ya yaklaştığında Aigeus uçurumdan atlayarak intihar eder. Theseus kente geldiğinde babasının öldüğünü öğrenir ve babasının anısına hemen kıyıdaki denize Ege ismini verir. Bu efsanevi başarı Atina'nın Minos'un baskısından kurtulmasına ve Theseus'un kahraman olarak kabul edilmesine neden olur. Theseus'un zaferi Yunan mitolojisinde cesaret ve kurnazlığın sembolü olarak anlatılır. Buraya kadar olan kısımda Minotor ve Theseus arasındaki mitolojik hikayeden bahsettik. Şimdi bu hikaye üzerinden oluşturulan bir düşünce deneyine göz atalım. Bu düşünce deneyi Theseus'un gemisi olarak bilinir. Theseus'un gemisi, antik Yunan felsefesi ve sorites paradoksuyla ilişkilendirilen bir düşünce deneyidir. Paradoks şu şekildedir. Minotor'u öldürüp Atina halkının onurunu kurtaran Theseus'u anmak için halk onun gemisini 1000 yıl boyunca saklamaya karar verir. Ancak 1000 yıl gibi bir sürede geminin zamanla parçaları eskir. Bunun üzerine Theseus'un gemisinin zamanla kötüleşen parçaları değiştirilerek onarılır. Soruysa gemideki her parça değiştirildiğinde gemi hala Theseus'un gemisi olarak adlandırılabilir mi? Ya da yüzyıllar boyunca geminin eskiyen bütün parçalarının değiştirilip restore edildiğini düşünelim. Öyle ki geminin ilk halinden bir tek değişmemiş parça bile kalmamış olsun. Bu durumda geminin ilk hali mi Theseus'un gemisidir yoksa en son hali mi? Ya da hepsi Theseus'un gemisidir diyebilir miyiz? Bu paradoks, kimliğin sürekliliği ve değişimin doğası üzerine derin düşünceleri tetikler. Eğer bir nesnenin tüm parçaları değiştirilirse o nesne hala aynı nesne midir? Ya da bir varlığın kimliği sadece fiziksel bileşenlerinden mi oluşur yoksa daha derin bir bağlamda mı? Bu felsefi sorular bireylerin ve nesnelerin kimliği üzerine düşünmeye teşvik eder ve geniş bir yelpazede uygulamaları vardır. Örneğin kişisel kimlik, kültürel değişimler ve teknolojinin gelişimi gibi alanlarda. Peki siz bu paradoks hakkında ne düşünüyorsunuz?